Koca kervan, onca koruma. Ural Bey, çetin işlerin peşindesin.
Basit işlerin peşinde olaydım, sana gelmezdim. Yapacak mısın? Onu de hele.
Bunda benim karım ne olacak?
Her baskından 100 altın alacaksın. Yağmaladığın mallar da sende kalacak.
Neden 1000 altın verip de Ertuğrul'un kellesini istemezsin?
Senin gücün ona yetmez Karakangulos. Onun kellesini ben alacağım.
Ne dedin sen?
Ne dediğimi duydun. Ertuğrul'u çöktüğü pazarın altında ezeceksin. Pazar çalışamaz hale gelecek. Esnaf dayanamayıp kaçıp gidecek. Eğer bu işi becerebilirsen sana 5000 altın vereceğim. Sen altın kazanacaksın, ben de Ertuğrul'un kellesini alacağım. Üstelik tek kazancım bu da olmayacak. Başka bir iş daha vardır. Sana diyeceğim yere gidip baskın vereceksin.
Nereye?
Altın madenine. Lakin usta Haçaturyan'ı öldürmeyeceksin. Onu kaçıracaksın. Bana lazımdır. Ama Ertuğrul'un alplerini kılıçtan geçiresin.
Altın madeni. <laughs>